Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yeni bir çizim yapacağız. Bugün kedi çizmeye karar verdim. Ama böyle daha karikatüristik bir çizim olacak. İsterseniz başlayalım yavaştan çizime. Şimdi ilk önce şuraya bir tane çizmek istiyorum. Yuvarlak bir gövde yapacağım. Tam yuvarlak değil, elips gibi. Şöyle kafasını yapacağım. Şöyle ayakları. Böyle ayakları. Şurada kuyruklu kulakları olacak. Bir tane şuraya çizeceğim. Şöyle oturuyormuş gibi olsun istiyorum. Şurada kuyruğu. Şöyle kulakları. Bunu eskiz gibi düşünün. Şu an sadece boyarken bana rahatlık sağlasın diye çiziyorum. Asıl hatlarını boyarken vereceğiz. Sonra şuraya da bir tane uyuyan çizeyim istiyorum. Şöyle. Yanına da kuyruğunu. Şöyle kulakları. Bir tane de arkası dönük çizeceğim. <clears throat> Şöyle kulaklarını yaparım. Şöyle kafası. Da kuyruğu. Evet, eskiz olarak eskiz havasında bu şekilde kedimiz. Şurada kuyruğu biraz küçük olmuş. Evet, çizim bu kadar. Şimdi boyayarak başlayabiliriz. Habico'nun 110 numara 4 numarası. En büyüğü 6 kullanıyorum. En küçüğü 2 kullanıyorum. Orta boy dediğim gibi 4 numara. Şimdi bunu böyle kahverengi bir ton yapmak istiyorum. Kahverengimi alıyorum. Şurada daha önce kahverengi kullanmıştım. Oraya koyuyorum. Alıyorum. Bol miktarda su alıyorum. Bir tık koyulaştırmak için siyahtan alıyorum. Evet. Şimdi şununla başlayalım. Şimdi diğer kedimi boyayacağım. Bu boyamayı şey gibi düşünün. Hani ilk katını attık. Biraz küçük bir çizim olduğu için biraz kurumasını bekledikten sonra devam edeceğiz. Şunun diğerinin bordomsu bir renk yapmak istiyorum. Koyu pembeden aldım. İçine biraz siyah katıyorum. Su koyuyorum. Bir bordo tonu elde ediyorum.
Bunu küçük fırçamla yapacağım. En küçük 2 numarayla, ince fırçayla. Aldım bordodan. Koyu olmasını istediğim yerleri ilk boyuyorum. Yani sırt ve alt kısımları. Kuyruğunun da aynı şekilde. Suyla dağıtacağım. Suyla bütün vücuduna boyadım. Bunun belki çizimi biraz zor ama boyaması daha basit. Çünkü alanımız küçük. Bu da böyle. Bu da biraz kurusun. Diğer kedimizi gri yapalım. Gri yapmak için siyahtan alıyorum. Siyaha su ekliyorum. Hiç beyaz eklememe gerek yok. Bol sulu yaparsam eğer o gri havasını alacağım. Ne kadar bol sulu kullanırsam o kadar grimsi olacak. Şunu da isterseniz koyu kahve bir renk yapabiliriz diye düşündüm. Daha fazla siyah koyacağım.
Şimdi şöyle şeyler ekledim. Buraya belki bir yumak, kediler yumakla oynamayı sever ya, öyle bir şey ekledim. Altına böyle bir alan yapacağım, boyayacağım, göstereceğim onu da size. Burada bir oyuncak ekledim. Böyle tüylü fareler vardır ya, kedilerin oynamayı sevdiği. Öyle bir şey koyabilirim önüne. Yine oturduğu alanı çizeceğim burada. Burada uyuyan kedimizin altına bir paspas gibi bir şey yaptım. Yatak gibi bir şey yaptım. Renklendirebiliriz, oraya bir şeyler yapabiliriz, göreceğiz. Burada da sanki camın önündeymiş gibi bir his, bir şey vereceğiz. Onu da boyayarak yapacağız. Şimdi birazcık kurumasını bekliyorum. Ondan sonra tekrar boyamaya başlayabiliriz. Şimdi en küçük fırçamı alıyorum. Şu top gibi bir şey çizdim önüne. Pardon. Önüne yumak çizdim. Onu boyayalım. Mesela kırmızı bir yumak olsun o. Yumak, top, artık ne derseniz. Şöyle net bir şey, yuvarlak yapmayın çünkü oynadı ve bozdu onu, öyle düşünün. Şöyle iplerini çizebilirsiniz. Bu böyle kurusun o. Şimdi şurada bunun önünde bir tane şey var, oyuncak var. Onu da kırmızı gibi, pembe gibi bir şey çizebiliriz. Kuruluyorum. Sadece ucuna dokunduruyorum rengi. Şu tüyümsü şeyleri vermek için. İnce ince. Onu da çizdik.
Şimdi bu kedimizin yattığı paspas var. Onu çizelim. Böyle bir açık kahverengi gibi bir şey yapabilirim diye düşündüm. Belki içine azıcık pembelik koyabiliriz. Şöyle bir deneyelim ufaktan. Şöyle ilk önce çevresini boyadım. Böyle çok kediye yanaştırmadan boyuyorum. Ya silik bir şey olacak. Ön plana çıkmasın. Sadece yattığı bir yer var. O belli olacak. Şöyle gri ile hafif çizgiler yapıyorum. Sanki deseni varmış gibi paspasın. Ama belli belirsiz. Şimdi gelelim pencereden bakan kedimize. Onu da şey yapmak istiyorum. Şu maviyle saks mavisi gibi bir mavim var. Onu alıyorum. Bol su. Çünkü şey olacak, hani net bir şey olmayacak. Sadece cam hissi verebilmek için mavi aldım. İçine beyaz koyuyorum. Açıyorum tonu. Ve su koyuyorum. Beyaz daha soluk gösteriyor maviyi. Zaten bol su kullandığınızda da o doygunluğu azalacak. Şimdi şöyle köşeden başlayıp bol suyla her yerini boyamıyorum. Kediye çok yanaştırmıyorum. Sadece o mavi hissi hafiften alsam yetiyor.
Aynen bu kadar. Şimdi şu hepsine zemin yapacağım. Hani bastığı yer belli olsun gibilerinden. Yani öyle bir efekt verelim istiyorum. Bunun için gri yapacağım. Siyahı sulandıracağım yani. Sulandırdım. Mesela şunun için. Hafif gri ile yapıyorum. Hani çok belli bir şey değil yani bu. Sadece daha böyle üç boyutlu bir hava veriyor. Daha bir kompozisyon hissi uyandırıyor. Bomboş kalmamış oluyor en azından. Ya siz bunu daha da şey yapabilirsiniz, detaylandırabilirsiniz. Atıyorum oyuncağını, yattığı yeri kulübe içinde çizebilirsiniz. Ya da kulübesinin yanına çizebilirsiniz. Bunu detaylandırabilirsiniz istediğiniz gibi.
Evet, şimdi kurudu çizimimiz. Şimdi ben hatları belirlemek istiyorum. Bıyığını, gözünü, kulaklarının detaylarını belirlemek istiyorum. Bunun için stabilo kullanacağım. Siyah stabilo. Ama siz pilot kalem de kullanabilirsiniz. Veya daha önceki çizimlerde kullandığımız gibi en ince fırçamızla sadece ucunu siyaha batırarak hat belirleme yapabilirsiniz. İnce ince çizerek. Ben ama şimdi stabilo ile yapmak istiyorum. Pilot kalem veya benzeri bir kalemle de olabilir. İlla stabilo olmasına gerek yok. Yani hiçbiri yoksa koyu kurşun kalemle de yapabilirsiniz, aynı şekilde 0,7 uçla yapabilirsiniz. Ama bu daha belirgin olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Şimdi dediğim gibi hatları belirleyeceğiz. Mesela bunun için kulaklarının üçgenlerini yapıyorum. Her yerine yapmayacağım. Sadece hattını belirlemek istediğim yere yapacağım. Kafasının şekli, kafasının duruşu için. Bıyıklarını belirginleştireceğim. Ayaklarını hafiften belirginleştirdim. Bıyıklarını belirginleştirdim. Kuyruğunu birazcık belirginleştireceğim. <clears throat> Topumuzu biraz belirginleştireceğim. Şöyle ip olduğu belli olsun diye çizgiler koyuyorum üstüne. Orayı belirginleştirdim. Şimdi bu kedimize gelelim. Kulaklarını belirginleştiriyorum.
Oyuncağını da belirginleştirdim. Şimdi gelelim buna. Gördüğünüz gibi her yerine yapmıyorum. Sadece belli yerlerine. <clears throat> Evet, şimdi belirginleştirme işlemini yaptık. Dilerseniz yine hafiften sıçratma kullanabilirsiniz. Ben en büyük fırçamla azıcık yapacağım. Seviyorum bunu. Ama yok, benim için yeterli bu kadar. Daha doldurmak istemiyorum diyorsanız yapmayabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. İçinde kullandığım renklerden yapacağım. Yeni bir renk kullanmayacağım. Mesela kahverengiden aldım. Şu boş yerlere özellikle yapabilirsiniz. Çok yoğun değil, ufak ufak kullanabilirsiniz.
Çizimimiz de bu kadardı. Daha dolu dolu bir çizim oldu. Daha kompozisyonlu bir çizim oldu. Bir dahaki çizimlerimizde şöyle yapmak istiyorum. Atıyorum kullandığımız, daha önce boyadığımız işte meyvelerden olabilir. Yine kediden olabilir. Yaptığımız kaktüslerden olabilir. Benzer bir şeyler yaparak bunları nasıl değerlendirebiliriz? Onu göstermek istiyorum. Yine boyayacağız beraber ama bu sefer sonunda değerlendirebileceğimiz bir şey yapacağız. Mesela bir dahaki çizimde bu kedi konseptinden bir ayraç çalışması yapabiliriz. Yine kaktüsü kullanabiliriz ayraçta. Hem onu süsleriz, hem değerlendirmiş oluruz, hem de bunu istediğiniz kişiye hediye amaçlı da yapmış olursunuz. Böyle bir fikir var aklımda. Bir dahaki çizimleri de bu şekilde değerlendirebiliriz dilerseniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum bırakabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz yorumdan. Eğer çizimleri denerseniz bana Instagram üzerinden atabilirsiniz. Mutlaka onları paylaşırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.